Çözdüğümüzü düşünüyoruz. Ufak tefek aksamalar var. İlçe başkanımızla bir araya gelmek isterim. Bizim amacımız Gündoğmuş'a ne kazandırabiliriz? Gündoğmuş'u güler yüzle nasıl ağırlayabiliriz? Biz bunların hesabını yapıyoruz. Biz sizin de bahsettiğiniz gibi rozetimizi o gün çıkardık. Biz Gündoğmuş'un belediye başkanıyız. Bunu da hissettirdiğimi düşünüyorum. Sadece basın da var da sizden bir istirhamım var. Ben göreve geldikten sonra bir peyzaj çalışması ihalesi yaptım. Bakanlıktan aldım parayı, kendi paramız da yoktu. Fakat dedik ki bu peyzaj çalışması yapacağız ama ilçenin elektrik hattı havada. Bunu da sağ olsun Mevlüt Bakanımız buraya geldi, rica ettim. Dedim ki Sayın Bakanım, ben bu çalışmayı yapacağım ama yarın bu elektrik hattı aşağı inerken yine aynı şeyler bozulacak. Yazık bu. Zaten zor güçlerle, sizlerin verdiği parayla bunu yapıyoruz. Aracımı, gerecimi de vereyim ben buraya, işçimi de vereyim ama bu hat yer altına insin dedim. Ve buradan bölge müdürünü aradı. Bölge müdürü gelip bakacağım dedi. Sağ olsun. 2-3 saat beni dinledi. Tamam dedi, burada bir çalışma yapalım. Planda, projede hiçbir şey yok. Ve sağ olsunlar geldiler. Fakat meclisimi de aydınlattım bu konuda. CHP'li, İYİ Partili veya AK Partili meclis üyelerine bunu aynen böyle bahsettim. Arkadaşlar böyle bir süreçteyiz dedim. İşte yanlış olur, doğru olur. Arkadaşlar yapılmayacak. Bunu yapabilmemiz için bunu acele yapıyoruz. Yani proje falan yok. Fakat bu yanlış anlaşıldı sonradan. Bizim meclisimizden geçti. Trafonun bu kadar büyük olacağını biz tahmin etmiyorduk. Bildiğimiz bir şey değil, elektrikçi değiliz. Büyükşehir Meclisimizden de geçti. Bizim ilçede böyle bir şey var. Yani sanki zan altında kalmışım, ben hırsızlık yapıyormuşum gibi bir imaj doğruldu, hatta dinlemişsiniz, bir kanalda çıktı. Bu beni gerçekten üzüyor. Bizim amacımız nasıl hızlı bir şekilde ilçemize ne alabiliriz? Biz bunun peşindeyiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sağ olun, sağ olun. Tabii şunu söyleyeyim, yani ben tabii detayını bilmiyorum.
Sayın Başkanım, izniniz olursa bana söz hakkı doğdu. Ben CHP Gündoğmuş Meclis Üyesi Erhan Şişne. Başkan Bey'le ben basında da açıklama yaptım. Aramızda ufak bir güven sorunu var. Kendisine güvenmediğimi söyledim. Bunun da sebepleri var. Yapmış olduğu ihaleler var. Yapmış olduğu ihaleleri dedik ki en başından beri şeffaf ol, adil ol. Ben senin yanında durayım.
Şimdi şöyle yapalım mı? Şimdi şöyle, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama laf bize geldiği için çok özür diliyorum.
Yani onu isim söylemedi de bazı konular diye konuşuldu. Şimdi şöyle yapalım. Biz bugün burada birlik beraberlik içerisinde buradayız. Sizler tabii mecliste konuşmanız gerekene parti grup kararlarımız vardır. Buna göre konuşun.
O zaman şöyle konuşalım zaten.
Bunları şöyle yapalım. Bunu düzenleyelim. Yani böyle hani bu ortamda buna gerek yok.
Bunları konuşalım.
İzin olursa iki cümleyle toparlayayım.
Evet.
Halk, Gündoğmuş halkı bize CHP olarak muhalefet görevi verdi. Muhalefetimizi en etkili, en düzgün şekilde yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam, bunlar yani çok normaldir. Yani siyaset yapıyorsunuz hepiniz. Büyük şehirde de olmuyor mu? Her yerde oluyor. Ama şeyleri aşmadan hepimiz yerel yönetici olarak tabii bunlara çok dikkat edelim.
Yok, saygı kesinlikle saygısızlık.
Bunları kırmadan dökmeden çözelim hep beraber. Yani 30 yıldır başkanlık yapıyorum. 6 mazbata sahibiyim. 4 yıl zaten ilçe belediye başkanlığında geçti. Kurulduğu günden beri üst üste bir kazanan bir abiniz olarak söylüyorum size. Bunlara dikkat edelim. Kırmadan dökmeden çözelim. Gündoğmuş hepimiz için önemli. Antalya'mız önemli. Her metrekaresi önemli. O yüzden bunları şey içerisinde başkanım da dikkat ediyor. Dikkat edin siz de. Ona göre yapalım.
İzninizle efendim. Ramazan Güven.